Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'ye yeni spoiler geldi. Ona bakacağız. <coughs> Uzun zamandır video çekemiyordum. Hastaydım. İlk şunlara bakalım. Ama spoiler bu değil. Böyle bir tane Zümrüt Naja kıyafeti gelmiş. Saçı azıcık havalı, bence çok güzel bir saç ama şu çok güzel. Ama bence saçı çok havalı durmuyor mu? Şuna bakın. Şu da çok güzel. Bu küpeymiş. Bu da çok güzelmiş. Bu böyle bir tane kostüm. 220 elmas. Bu da Zümrüt Naja kıyafeti aynı. Bu da kız versiyonu. Böyle. Bu da bence çok güzel. Bu da Kobra Naja Esmer'la. Ay pardon, konuşmayı unuttum. Esmer Alada. İşte neyse. Mayaları izlediyseniz Özgüç TV Esmeray. Evet arkadaşlar, bu Kobra Naja Esmeray. Öyle diyorlardı. Çok iyi. Böyle. Bu da 115 elmasmış. Buradaki şeyler var işte. Böyle. Bu da öyle. Sonra yeni başka bir şey. Şu paket gelmiş miydi? Sihirli rüya paketi. Neyse şimdi arkadaşlara da bakalım ilk. Yapmışken her şeyi yap. Evet böyle. Şimdi o zaman spoiler'a geçelim. Kapat. Evet arkadaşlar, ilk spoilerımız bu. Bakın kıyafetler böyle. PKX'ye at gelecek. Çiftlik sezonu gelecek işte. PKX'ye at gelecek ve bakın gördüğünüz gibi atı boyayabiliyoruz. Bakın kızıl mı bilmiyorum. Kızıla boyuyoruz, beyaza boyuyoruz ve siyaha boyayabiliyoruz ve at binebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Ben bu böyle. Bu da PKX'nin galiba kapak fotoğrafı diye biliyorum ben. Bakın bu da böyle. Zaten şurada tavuk binmiş atın kafasına. Böyle. Dünya böyle bir şey olacak galiba. Bu da böyle. Özgür TV bugün paylaşır. Bu da şey. Boğa geliyor PKX'e. Boğayla şey yapabiliyoruz. Savaş yapabiliyoruz. Bakın zaten dünyanın yarısını şuradan görebiliyorsunuz. Kaktüsler var. Evet. Bakın burası böyle boğa var. O boğa galiba dönüyor arkadaşlar. Bakın böyle bu da.
Bu da at şeyi. Bakın bu şeyde arabaydı. İsmini bilmiyorum ama bu böyleydi. Fashion Race miydi? Öyle bir şeydi, bilmiyorum. Bunu at binme şekli yapmışlar. At binerek o diğerini atla geçmeye çalışıyoruz. Bu da böyle. Bu da Serenata'ya gelen yeni kıyafeti. Serenay Sarıkaya gelen yeni kıyafet. Bakın ama bence hiç benzememiş gibi geldi. Çünkü yüzü benim yüzüm. Benzetmeye mi çalışmışlar bilmiyorum. Serena Serenata arkadaşlar. Maya buna Serenay Sarıkaya diyordu. Bu da böyle. <coughs> Bu da gelecek yumurtalar. Bakın arkadaşlar, yumurta parlıyor. Benim burada en beğendiğim şuradaki şu horozun yanındaki keçi midir koyun mudur bilmiyorum o. Bir de şu inek, bir de şu domuz. En beğendiklerim ama en çok domuz ve keçi beğendim. İnek de çok güzel. Burada bu arada bunlara göz kırpma özelliği de gelecek. Söyleyeyim, bu da böyle. Bu da gelecek ev eşyaları. Burada saman var, koltuk. Bu arada sallanan sandalyeler. Çünkü şeyde Cadılar Bayramı sezonunda gelmişlerdi. Benim evimde var. Sonra gösteririm size. Bu da böyle ev eşyaları. Bu da arkadaşlar Serena Serenata'nın peti diyebiliyorum ben. Çok güzel bir hayvan değil mi? Baksanıza şuna. Unicorn gibi. Çok güzel arkadaşlar. Büyüyünce de zaten ağzında mikrofon tutuyor. Evet ve böyle bitmiş bulunmaktadır. Sonra bir kez daha göstereceğim ve videomuz bitecektir. Bu Serena Serenata'nın peti. Bu ev eşyaları. Bu hayvanlar. Bu Serena Serenata kıyafeti. Serena Sarıkaya kıyafeti. Bu at binme yarışı. Bu da boğanın üstünde savaşma yarışı. Bu da kapak fotoğrafı. Ve bu da kıyafetler ve at boyama şeyi, başka yok. Böyle. Arkadaşlar sizce spoiler nasıl? Bence spoiler çok güzel. Yani gelecek güncellemeye de galiba bir 2-3 gün kaldı diye biliyorum ben. Yani nasıl beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Kapat.